Herkese merhaba arkadaşlar. G T A beş moddan yeni bir bölümle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu videomuzda Hello Neighbor Wilson'la acil bir görevimiz çıktı arkadaşlar. Bir soyguna gideceğiz. Bu soygunda ne soygun diye sorarsanız Ice Scream Rod'u biliyorsunuz. O rod'umuz kendisine e, gördüğünüz gibi kasaba tarafında şu bölgede arkadaşlar devasa büyüklükte bütün pahalı arabaların hepsini almış ve garajına koymuş. Garajın etrafında da böyle silahlı korumalar mevcut. Gideceğiz, o dünyanın en pahalı arabasını e, kendisi aldı, aldı. Ben kıskandım. O yüzden onu çalmamız lazım arkadaşlar. Bakalım başarabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Oraya gitmek için de bir tane helikopter çalacağım şimdi. Şuradan adamın bak bak bak. Hey hey. Hop. Hey, çatı yersin işte öyle. <laughs> İşte bu. Oğlum lan bu helikopteri çalamıyor muyuz? Çalamıyorum lan helikopteri. Lan oğlum yanlışta vurdum galiba seni. Arkadaşım bir dur, bir iki kaç tane daha vurayım. Lan dur lan. İnsene lan helikopterden. Dur seni ben bir kaldırayım. Oğlum helikopteri çalabiliyorduk. Bu helikopteri çalamıyor muyduk? Abim, abim nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Lan nereye gidiyorsun? Dur, dur lan bir daha vururum seni. Heh, git git buraya, helikopteri bırak. Git bakayım. He tamam, şimdi çaldım işte. Şimdi çaldım işte. Adamı öldürdüm. Ee, helikopteri vermiyor. Adam öldü. Hala helikopteri vermiyor. Sonra kaldırdım. Helikopteri binerken silahı doğrulttum. Bu sefer çaldık arkadaşlar. Şimdi gideceğiz şu tarafa doğru, kasaba tarafı. Bakalım. Ee, daha önce hiç gitmediğim bir garaj. Orada arkadaşlar silahlı güvenliklerin de işini bitirmemiz lazım gerçekten. Nasıl olacak bilmiyorum ya. Rod da orada galiba. Ice Scream Rod da orada galiba. Güzel bir dövüş bizi bekliyor gibi. Öyle olacak. Bakalım. Şimdi şuralardan birazcık yükselmemiz lazım. Yoksa birazdan binaya toslayacağız. Birazdan binaya toslayacağız. Vallahi arkadaşlar bu aralar videolarda ee, az like görüyorum. Lütfen aşağıdan like atmayı ve yorum yazmayı da unutmayın. Ee, abone olmayı da unutmayın kesinlikle şöyle. Lan oğlum kaza yapacağız şimdi. Zar zor çaldım zaten. Zar zor çaldım zaten. Vallahi G T A beş şehrini de özledim ha. Bayağıdır ee, bir soygun moygun yapmıyorduk. Vallahi yapmıyorduk. Aşağıda da aa deniz uçağı var lan burada. Vallahi deniz uçağı varmış. Güzel, aslında o da olabilirdi. Neyse helikopter e, olmasaydı onu görseydik onu çalardık ama hiç ihtiyacımız kalmadı. Şu dağın arkasını sanırım e, bizi direkt şeye götürecek. E, bu helikopteri indirmeyeceğim. Helikopterden bir atlayış yapacağım arkadaşlar. Helikopterle işimiz yok çünkü orada en pahalı arabaya çalacağımız için e, diğer arabaları da mahvedeceğim. Diğer arabaları da mahvedeceğim. Neden diye sorarsanız gıcıklık olsun diye. Rod zengin olmasın hocam. Zengin olmasın. Rod'u sevmiyorum. Rod'u sevmiyorum. Şimdi sağ tarafımızda hapishane var. Nerede la bu şey? Göremiyorum ben. Vallahi göremedim ha.
Bakayım. Şurada bir yerde olması lazım ama ee, aşağıda kasaba tarafı tamam. He, şu siyah taraf olabilir galiba. Bak şu siyah taraf olabilir. Vallahi orası arkadaşlar. Şimdi helikopteri at, helikopteri yolluyorum. Şu siyah taraf sanırım Rod'un e, yeni garajı. Milyoner garajı. Garajın üstüne ineceğim arkadaşlar. Garajın üstüne ineceğim. Orada koruma yoktur diye düşünüyorum. Kimse bizi görmesin. Kimse bizi görmeden şöyle garajın üstüne ineceğim. Aa, helikopter bana çarpacaktı lan, korktum. Lan oğlum git uzak, oralarda patlama. Allah, aa, patlamadı. Patlamadı lan. Dur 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 dur, şuraya inmemiz lazım. Aa vallahi biri var. Dur lan, çabuk çabuk çabuk. Oh be. Aha, silahlı korumalardan bir tanesi mevcut. Şöyle ben bir tane balta ver bakayım bana. Bir tane balta ver. Tamam, baltayla ben bunun işini mahvederim. Adam ne oldu hocam? Adam birini aramadan şöyle yakınlaşalım. Al bakayım sen şunu. Lan adam aşağı düştü ya. Lan adam aşağı düştü. Öl. Allah. Şimdi şöyle bir tane vurdum. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Anlamadılar. Nereden vurduğumu anlamadılar. Lan oğlum niye kaçıyorsunuz lan? Lan niye kaçıyorsunuz? Beni şey yapmayın. Oho. Dur bakalım arkadaşlar, şimdi burada elektrik trafoları falan var. Aşağı tarafta bir, iki, üç. üç tane koruma bu tarafta var. Allah. Selamünaleyküm. Beni görmedi. Allah. Selamünaleyküm hocam. Dur seni ben bir şöyle kafana bir tane vurayım. Yakınlaşıyorum, yakınlaşıyorum. Bana baltayı geri versene. Bak. Dur bakayım. Ben şimdi bunlara, bu korumaların işini bitirmek için şöyle şöyle al bakayım sen şunu. Aa, sırtını delerim seni. Sırtını delerim. İşte bu. İşte bu. Bir tane de burada var arkadaşlar. Şuna da bir tane. Aha, kafasından vurdum onu da. İşte bu. Güzel. İki tane e, kapının girişinde var. İçerisi fena. Rod nerede o Rod? O Rod nerede? Şu ana kadar üç tane indirdim. üç tane indirdim. Buradan hiç cam var mı lan burada? Ha, cam var galiba değil mi? Tamam. Ee, cam var ama ben buradan nasıl gireceğim? Bu ne lan, bir dakika, buradan girebilir miyim? Oo, bir saniye, şuradan girsek iyi olurdu aslında. Yok, giremiyorum, giremiyorum. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Market var. Market var. Hop, selamun aleyküm. Senin de işini bitireceğim şimdi. Al bakayım. Sen de gel. Gel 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 gel. Al bakayım. Güzel. Ne oluyor lan? Aralarında kavga çıktı galiba. Kendi adamını vurdu yanlışla. <laughs> Beni vuracağım derken kendi adamını vurdu. Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Allah kahretmesin seni Wilson kadar. Dur bakayım şunu. Et çatı yersin. Dur bak şimdi bak. Tek mermiyle ikisini de al bakayım. Sen de al bunu da. Tamam. Tamam. Var mı başka bir şey? Oğlum garajda iki, iki yönlü. Şurada da bir tane var. Şurada da bir tane var. Onu da kafasına vurdum. Ama bir tane daha var. Şöyle.
Tamam. Headshot'ları vurduk. Güzel. Bayağı koruma vardı. Hepsini indirdim. Oğlum garaj fenaymış lan. Bak bak bak. Burada e, ofis ortamı falan var. İçerisi şu anda arkadaşlar en pahalı araba. En pahalı araba hangisi biliyor musunuz? Tabii ki de Bugatti. Bu Bugatti'yi çalacağız buradan. <laughs> Ofis ortamındayız şu anda. Ofisi güzel. Güzel bilgisayarları falan mevcut. Ee, Formula bir arabası falan da var. Burayı patlatacağız arkadaşlar bu arada. Şurada da sanırım tamirhane var. Tamirhanede bir tane araba var. O arabayı tamir ediyorlardı galiba. Rod nerede? Rod'u göremedim ben. Rod. Aa, yatakta uyuyor. Uyuyor lan orada. Lan. Şşt. Ne yapıyorsun lan orada? <laughs> Al bakayım sen şunu. Kalk lan ayağa. Lan kalk. Doğrarım seni. Seni doğrarım Rod. Seni doğrarım. Kalk ayağa kalk. Buraya kimden izin aldın da satın alıyorsun lan he? Bana bak dostum. Ağzını burnunu kırarım. Gel bakayım sen şöyle. Gel gel. Yusuf bu tarafa gel. Bütün güvenliklerini indirdim lan senin. Gel bakayım sen buraya. Lüks garajını mahvedeceğim seni. Elimde elimde bıçak bak, arabaya takılıyor. Deli manyak ya. Deli manyak. Gel bakayım sen buraya. Al bakayım seni. Gel. Gel. Al bakalım. Gel buraya gel gel. Nereye gittiğini sanıyorsun? Doğrayacağım seni. Lan dur, nereye vuruyorsun? Nereye vuruyorsun? Gel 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 gel. Hop. Kaçtım benden he. Kaçtım benden. Gel bakayım. Bu sefer vurdum. Tamam. Doğra bunu. Doğra bunu. Kafasına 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 kafasına. Maskesini çıkartamıyoruz. İyi ki de maskesini çıkartamıyorum. Yoksa çok fena olurdu. Gel bakalım. Oo. İşte bu. <laughs> Görmedim bile lan. Görmedim bile. Kalkma ya. Sakın ayağa kalkayım deme. Sakın ayağa kalkayım deme işte bak. Neden kalkıyorsun ki? Oha, o nasıl bir tekmeydi lan? Neden ayağa kalkıyorsun? He? Oha! Oğlum ne ses geldi lan? Vallahi Wilson bayağı güçlüymüşsün ha. Bayağı güçlüymüşsün bak. Sana silah manyağı yaparım seni. Sakın bana öyle bakma işte. Ben neden seni dövmekle uğraşıyorsam. Vur bakayım, vur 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 vur. Tamam. Şimdi arkadaşlar sadece Bugatti'yi çalacağız. Milyon dolarlık araba olduğu için şunu şuraya koy. Bir tane de şuraya koyalım. Şu arabayı merak ettim abi. Mavi araba da güzelmiş. Dur ona da bakacağım. Bir tane şuraya atalım. Formula bir arabası var lan. Dur bakayım nasıl çalışıyor mu bu? Bakayım. Oo, bu da güzel. Bu da milyon dolarlık bir şey ama Bugatti en pahalısı şu anda. Şuna bir e, hemen bir tane oraya attık. Bir tane şuraya atayım. Şu arabaya merak ettim arkadaşlar. Bu arabayı bir şöyle bir sesini dinleyelim. Çalış. Dur lan, radyoyu kapatalım, radyoyu. Güzel. Güzel araba. Güzel araba. Beğendim. Bunu da beğendim. Al bakayım. <laughs> Bunu atmıştık. Bugatti'yi buradan çıkartalım. Bugatti'yi çalıyoruz arkadaşlar. Bugatti'yi çalmamız lazım. Şimdi haydi bakalım. Dur, radyoyu yine kapat. Tamam, gel. Gel geri, gel geri. Şuradan çık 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 çık.
Tamam, bu araba burada dursun. Sakın arabaya çarpayım demeyin ha. Bak arabaya çarpayım demeyin. Şuraya bir tane attık. Bir tane de şuraya atalım. Tamam. Bir tane şu ofis ortamına attık. Güzel. Bir tane de şuraya atayım. Şuradaki camların olduğu yere de atabiliriz bir tane. Güzel. Bir tane şuraya. Bir tane şuraya. Bir tane buraya. Bir tane de buraya. Hemen buradan kaçabiliriz artık. Bir tane şöyle ortaya atayım. Güzel. Bugatti'ye bir bakalım. Wilson patlat. İşte bu. Rod'un bütün her şeyini patlattım. <laughs> Garaj da güzelmiş yalnız ha. Vallahi güzel garajda. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Şu dünyanın en pahalı arabası Bugatti'yi Rod'un elinden çaldık. Vallahi çaldık. Baksanıza kaç kilometreyle gidiyor. Bak bak bak. Kendi başına zaten yüz seksen falan yapıyor. Bir de bunu modifiye ettiğimizi düşünsenize. Vallahi modifiye edince falan gayet daha güzel olur. Hop. Şöyle. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza. Oğlum araba dönmedi lan. Dur, otobana çıktık arkadaşlar, bakalım kaç kilometre yapacağız. Bas gaza oğlum. Verdim coşkuyu. Verdim coşkuyu. Arkadaşlar bak, çift nitro. Çift nitro. Allah kahretmesin, çift nitro atacaktım ya. Vallahi çift nitro atacaktım. Dur. Dur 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 dur. Yapacağım, tekrar deneyeceğim, tekrar deneyeceğim. Çift nitroya tekrar geliyorum. Çift nitroya tekrar geliyorum. Birazcık hızlanmamız lazım. Şehirdeki bütün arabaları da şöyle trafik olmasın diye ee, kapatmak istiyorum arkadaşlar. Tamam. Çünkü onlar bana engel şu anda. Çift nitro gelsin bakalım. Hop. Bakayım kaç kilometreyle gidiyoruz. Lan oğlum araba dönmüyor. dört yüz kilometreye kadar çıktık. Vallahi dört yüz kilometreye kadar çıktık. Bak bak nasıl gidiyorum. <laughs> Bugatti ile dört yüz kilometreye kadar çıktık. Çift nitro değil mi? Bir daha hadi bakayım bu hızla giderken. Kaç kilometre? dört yüz otuz, dört yüz kırk, dört yüz kırk beş falan yaptık arkadaşlar. Hoho. Bak sol alttaki kilometreye bakın. Kaç, ne kadar hızla gidebiliyorum. Araba patlayacak lan, araba patlayacak. Bir tane, bir kere daha. Ver oğlum, ver oğlum. Oğlum saniyeler içerisinde geldim. Aa, araba uçtu. Lan oğlum dur lan, sakinim, sakinim, sakinim. Hop, aradan geçer miyim? Hoho. İşte bu. Hoşuma gitti, beğendim. Vallahi beğendim. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>